Hüseyin Kemal Eke. Efendim günaydınlar, hoş geldiniz.
Günaydın, hoşu bulduk, iyi sandılar.
Hepimize efendim. Efendim bugünün tarihi bize neyi gösteriyor?
Kulağımda sivilce çıkmış, çok acıyor.
Efendim.
Kulağımda sivilce çıkmış sağda, sokamadım efendim.
Erkenlik sivilcesidir efendim.
Erkenlik sivilcesi mi?
Evet.
Yok, benim yaş oldu bayağı.
Efendim bugünün tarihi bize neyi gösteriyor efendim?
Efendim bugün öncelikle Richard Gere'den bahsetmek istiyorum.
Richard Gere.
Tabii. Richard Gere bilir misiniz?
Tabii Pretty Woman filminden bütün dünyanın yakinen tanıdığı Subay ve Gentleman, Pretty Woman,
Hı hı, hı hı,
Mr. Jones.
hı hı. Kendisinin İskenderunlu olduğunu bilir misiniz?
Efendim.
İskenderun. İskenderunlu.
Efendim Richard Gere'den bahsediyoruz.
Evet, Richard Gere diye tanınan şahıstan bahsediyorum.
Peki efendim neresinden İskenderun'un?
İskenderun merkez.
Merkezden.
Merkez. Evet efendim.
Ne zaman göç etmişler efendim?
Oluyor bayağı.
Ne zaman?
1956.
1956'da Amerika'ya göç etmişler.
Evet efendim.
Çok enteresan.
Evet.
Anne adı nedir efendim?
Fatıma.
Baba adı?
Atıma. Evet, bu tabi bir espriydi. Annenin adı Fatıma, baba adı Adem.
Adem.
Adem, evet efendim.
Kendi adı nedir efendim?
Gıcırt. Gıcırt gir.
Nedir?
Richard gir. Bakın hatta şöyle bir bakın Geveze Bey. Hemen bir canlandırma yapmak istiyorum.
Nasıl efendim?
Gıcırt gir.
Gıcırt gir.
Evet efendim, gıcırt gir.
İnanılır gibi değil efendim.
Gerçekten de ben de inanasım gelmemiş idi. İlk duyduğumu da.
Gıcırt gir.
Evet.
Yani.
Kim o? Gıcırt gir.
Geveze Power FM. Sevgiliniz sizi aldattı mı? Bir bardak soğuk su içmeyin. Bizi dinleyin.